Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncularımız Özge Yağız ve Gökbek Demirci ile ilgili çok güzel haberler aldım. Bildiğiniz üzere önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Gökbek Demirci Özge yazı akşam yemeğine götürmüştü ve ona sürpriz yapacaktı. Bu haberi duymuştuk. Fakat nerede nasıl bir sürpriz oldu hakkında bir fikrimiz haberimiz yoktu. Ve arkadaşlar onlardan gelen fotoğrafı sizlerle paylaşmak istedim. E, Gökbek Demirci, Özge Yağız'la birlikte gemide akşam yemeği e, yap, yemişler. E, Gökbek Demirci, Özge Yağız'a çok güzel bir gül almış. E, Gülün güzelliği ise, güllerin güzelliği ise e, fanların, e, görenlerin kalbini ısıttı. E, Özge Yağız da çok güzel olmuş, çok beğendik. E, kıyafetleriyle, makyajıyla tam tamına birbirini e, kapatmış. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Hoşçakalın.